Bir şeyler bakacağım kendime. Gel bak, buldum ben. Melis, Melis bir gelir misin? Melis, bak anneler günü hediyemi buldum ben.
Hayır. Ay Uğur bakar mısın eteğin güzelliğine? Ay süper.
Bu mu güzel anne?
Çok güzel değil mi? Anneler Günü hediyesi olarak bunu bana alabilirsin mesela.
Ne yapıyorsun?
Bunu bana Anneler Günü hediyesi olarak alabilir misin?
Ben bunu beğendim.
Sen onun adının ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, bir seçteysin bu.
Ne?
Bir seçteysin.
Anne yapma Allah aşkına ya.
Bak bak yeşil bluzumla kombin yaparım. Bak çok güzel bir etek. Tam istediğim gibi ben bunu...
Saçmalama, Anneler Günü hediyesi olup mini etek mi istiyorsun anne?
Ya nasıl saçmalama? Evet ben modern bir anneyim. Ben bunu her şartlarda giyerim biliyorsun.
Anne saçmalama, kısacık etek o, bırak onu ya.
Hayır ben minyonum Melis, yani sığarım. Niye sığamayacağım? Evet minyonum.
Ciddi ciddi benden PlayStation.
Evet.
Kırkından sonra şaşırdım mı, bırak şunu ya.
Annem ne şaşırması ya. Ben bunu beğendim. Ben istiyorum bunu lütfen. Çok güzel.
Niye anlamışsın, artist mi olacaksın sen?
Evet, bundan istiyorum.
Kimle oynayacaksın sen ya?
Nebahat'la kapışacağım.
Kapışsın.
Araba aldık deriz. Sürpriz deriz.
Sen şimdi alıyor musun, almıyor musun onu?
Anne dur. Almıyorum ya.
Alır mısın onu? Ben istiyorum, alacaksın.
Almıyorum.
Alıyoruz değil mi? Karar vermeyiz, çabuk ol. Niye para?
Saçma saçma iş yapma.
Ben ikna ederim babanı versen. Ben ikna ederim.
Nereye ikna ediyorsun ya?
Ben...
Bayağı bak şimdi süreceğiz götüreceğiz. Evet süreceğiz götüreceğiz.
Lütfen. Bu alınacak.
Ciddisin sen ya.
Evet çok ciddiyim. Ben bunu istiyorum Uğur. Almanı istiyorum.
Alacaksın. Yoksa sütümü helal etmem sana.
Allah Allah.
Alıyoruz değil mi?
Hadi bakalım. Haydi.
Tamam ama kesinlikle babam benim aldığımı söylemeyeceksin.
Tamam söylemem o zaman. Teşekkür ederim.
Evet, al.
Tüm helal etmem diyor ya. PlayStation neyini al?
Ne diyeyim?
Yani anne bu eteği bana aldırdın ya.
Güzel oldu hediyem. Teşekkür ederim.
Bu ne?
Şakalandın.
Almadık mı arabayı? Bir dakika, almadık mı?
Ya rezil ettin beni ya.
<laughs> Ya. Ya ne alaka diyorum ya.